Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Şu an saat sekiz buçuk ve biz kızı Amine'yi okula götürüyoruz. Nasıl, mutlu musun Amine? Yes, çok mutlu. Bakalım ilk günü nasıl geçecek. Ben de onun gibi heyecanlıyım inanın. Biraz kalkması zor oldu. <laughs> Emre, sen neler hissediyorsun? Emre, ilk gün ana baba gidiyoruz. Bir sonraki günler sen veya ben bırakacağız. <laughs> Ne, nasıl hissediyorsun?
Büyük ihtimal bütün ağırlık bana çökecekmiş gibi hissediyorum.
Tamam. Evet.
Amine. Amine. Bak. Amine. Gidiyor musun sen? Burası senin okulun mu? Geleyim mi? Sen yeni mi başladın okula? Açıkçası biraz zor olacak. Ama bakalım nasıl olacak. Merak içerisinde.
Arkadaşlar, <clears throat> arkadaşlar e, Amine'nin öğretmeni aradı. E, şu an karnı ağrıyormuş ve bilmiyorum, almaya gideceğiz Amine'yi. Karnım ağrıyor demiş. Muhtemelen tuvaleti falan geldi. Genelde öyle olur. Şimdi Amine'mi almaya gideceğiz. Bakalım ilk günü nasıl geçmiş. Bu arada iki buçuk saattir orada. Normalde dört saat e, anaokulu. İki buçuk saattir orada. Arkadaşlar şimdi geldim. Ee, okulun park yani şeyine, özür diliyorum, okulun bahçesine geldim. Şimdi içeride tiyatro varmış. Ee, karnım ağrıyor, ağrıyor demeyi de bırakmış. Tiyatro izliyorlar, çok eğleniyorlar. Sesleri geliyor. Ben de çok mutluyum şu an. E, tuvaleti geldiğinde bazen karnı ağrıyabiliyor. Bir de bu sabah çok erken kaldırdım ben onu ilk defa. Normalde bire ikiye kadar uyuyan kız ya, o yüzden. E, onun heyecanı da vardı. Tabii ilk günü benden de ayrıldı şimdi. Uzun zamandır da ayrılmıyorduk. Bakalım nasıl geçiyor, ben de merak ediyorum. Durun size okulda göstereyim. Okulda böyle çok güzel. Dört tane dersliği var. Milli eğitime bağlı zaten. Özel değil. Normal bildiğiniz anaokulu. Burası bahçesi sırf anaokulu, yani çok güzel bir yer. İçerisini dün gezdim. Tuvaletler falan çok temiz. Girişte kocaman bir salonu var. Çok güzel etkinlikler yapıyorlar. Zaten <laughs> üç yaşında yani <laughs> ders yapmasını beklemiyoruz elbette. Oyun oynasın. Arkadaşlarıyla iletişime güzel olsun. Arkadaş edinsin.
Arkadaşlık kurmayı öğrensin, sosyalleşsin diye ben çok istedim. Zaten dört saat. E dört saatte çok kısa bir süre yani onun için, yani benden ayrılacağı süre. O saatte de ben şey düşündüm işte. Ben zaten temizlik yapıyorum. Temizlik yaparken ne yapıyorum arkadaşlar? Amine'ye çizgi film açmak zorunda kalıyorum. Çünkü yani mecbur olarak açıyorum. Yahut da kendi kendine oyun oynuyor ama sıkılıyor evde. Dedim böyle bir şey araştırdık işte. Komşular da sağ olsun söylediler. Tek burası varmış üç yaş alan. Amine de üç yaşında olduğu için e, buraya yazdırdık. Normalde dört yaştan aşağı almıyorlar. E, bakalım, sevindim. Yani yavrum da severse getirmek isterim yani. Aminem de okuldayken de ben de ne yaparım? İşte temizliklerimi yaparım, yemeğimi yaparım, editlerimi yaparım rahat rahat. Sonra da bir güzel ne yaparım arkadaşlar? Kızımla doyasıya yine vakit geçiririm. Televizyon başında geçirmektense böyle geçirmesini çok çok seviniyorum. Şu an çok mutluymuş, içerideymiş. Konuştuk öğretmeniyle. Oy. Öğretmeniyle konuştuk arkadaşlar. İçeride tiyatro izliyorlar. Şu an çok kıkır kıkır gülüyorlar. Çok fenalar. <laughs> Ya Aminelerin çok güzel sesi geliyor. Kıkır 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 kıkır. Benim bile içim gidiyor. Acaba ne yapıyorlar diye. <laughs> Ay. Amine'nin sesini duydum. <laughs> Anne. <laughs> Evet arkadaşlar, Amine'yi aldım. Amine nasıl geçti?
No.
Ne no?
I'm just yapmıyorum.
Güzel geçmedi mi?
I'm just yapmıyorum.
O zaman bir daha getirmeyeyim seni, olur mu?
I'm just yapmıyorum.
He, ders yapmadınız.
Ben boya yapmıyorum.
Boya yapmadınız. Anneciğim bugün boya günü değil. Bugün şarkı söyleme tiyatro günü. O yüzden evde boya yaparız, olur mu?
No. No.
Boya da mı yapmak istedin?
No.
Ha. Nasıl, şeker yaptınız mı? Ben duydum şarkı söylüyordunuz. Arı vız vız vız.
No.
He. Niye mutsuzsun?
Şeker söyle.
He, şeker yapan amca size şarkı söyledi.
Yes.
He, ben duydum hepsini, gördüm. Ha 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 yapıyordunuz. Balon pat bam yapıyordunuz.
E, ya bir. E, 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 yap.
Evet.
<laughs>
Evet anne, başka?
No.
E, şu an ders yapmadım diyor, üzülüyor.
Mm.
Evde biz boya yapıyorduk işte, sayı sayıyorduk falan.
Mm.
Kızım zaten ömrün boyunca ders yapacaksın.
No.
Evet, boya yapacaksın. Ben sana gidince şimdi boya yaparım beraber, tamam mı?
No, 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 no.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim. Ama böyle üzgün çıkarsan, ben böyle hayal etmedim. Böyle üzgün çıkarsan bir daha gelmeyelim.
Yap.
Ah. <laughs> Boya yapmadık diye üzülüyor. Çok mutlu olduğunu eminim. İnanıyorum çünkü kahkaha seslerini duymuştum. Bir de şekerden herkes birer tane yiyormuş. Amine ikinci defa yemek istedi. Biraz tabii ki kuralları da öğreniyor. Ondan dolayı biraz mutsuz. <laughs> Amine buradan gideceğiz babana. Hadi gel. Çanta çok yakıştı bu arada. Babanın çantası sana. Gel. Baban bu tarafta.
Anne.
O Adem'in yengesiydi, biliyor musun?
No.
Bilmiyor musun? Hadi gel geçelim çabuk hadi. Dur araba geliyor bir dakika. Yarın da gelelim mi annem?
No.
Yes.
Komik.
Çok mu komikti anne? Hı, söyle. Aklına mı gelmedi kelime?
I no.
Sen niye söylemedin?
Ah, no, no, no. Um, okay.
He.
E I U S S I U
Yavrum benim.
S
Çalışır, evet duydum. Bir de şey söylediniz. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Onu söylediniz. Duydum ben. Ü, ürü, ü.
Anam sopa yok. Anam sopa yok.
Sopa mı istiyorsun?
Yok, sopa yok.
Ha bak buradan ben sana sopa bulurum.
Sana verdiğim kağıdı teyzenin telefonundan mesaj atacak torunlar. Unutma, tamam mı? Önemli o.
Anladım. Şimdi açıldı mı yoksa?
Açıldı.
Annem. Annem. Hadi okula anneciğim. Hı?
No, no, no.
Ne anne? Hadi sabah oldu okula.
No,
Uyuyacak mısın biraz? Hı? Amine. Kuzum. Bebeğim. Öpeyim bir öpeyim. Hadi. Hadi kalkalım annem. Hadi okula. Kuzum. Aman Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Kızım. Şş. Şş. Kız. Amine. Hiç duyuyor mu bak beni? <laughs> Arkadaşlar dün okula gideceğiz deyince çabucak gözlerini açmıştı. Bugün anne ya azıcık uyuyacağım diyor. Evet. Şş. Arkadaşlar Amine'yi okula bıraktık. Bugün ikinci günü. Ben de kahvaltı hazırladım. Emre'ye ilk defa tadacağı bir şey göstereceğim. Bakalım beğenecek mi, çok merak ediyorum. E, Tokat'tan arkadaşım gönderdi ailesi. Kuşburnu marmelatı gönderdi. Ve de işte ufak tefek gidiyor. Onları birazdan göstereceğim size de kuşburnu marmelatını da. Şimdi Emre'ye tattıracağım onu. Bakalım nasıl tadını beğenecek mi beğenmeyecek mi. Ama ondan önce ben kahvaltıyı hazırladım da şu e, ketojenik diyete başladım. Bundan dolayı şimdi e, hassas tartı da aldım bu arada. İşte böyle hesapla kitapla bakalım bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bu sefer olacak gibi diye düşünüyorum. Bir tanem günaydın bu arada. Nasıl hissediyorsun, kızın okula gitti? Ne hissediyorsun? Çok merak ediyorum açıkçası.
Kocaman boşluk var işte. Evde ses yok.
<laughs> Buzdolabına astım arkadaşlar fotoğrafını.
Tipe bak. Şurası
Şimdi bir tanem çok merak ediyorum tadını. Şimdi Tokat'tan arkadaşım gönderdi.
Neye?
Kuşburnunu. Kuşburnu.
Kuşburnu.
Hiç daha önce yemedin. Bir tadına bakmanı istiyorum.
Hangisi?
Şu kuşburnu. Ketçaba benzeyen.
Ekmek mi banmam lazım?
Ekmek banabilirsin. Arkadaşlar bunu da kendim ayarladım da otuz gram.
Ne oldu?
Hadi. Bekliyoruz seni. Ay arkada da çamaşırlarımı astım arkadaşlar. Onlar görünüyor ya. Neyse önemli değil. Hadi Amine'nin çamaşırları.
Bildiğin ketçap gibi. Yapma oğlum.
Bak bakalım. Nasıl, ilk defa yiyorsun?
Yani değişik bir tat.
Hı hı.
Ama
İlk defa yiyorsun, normal yani. Biraz tadının farklı gelmesi.
yani bu zamana kadar tatmış olduğum şeylerden daha farklı. Güzel. Ellerine sağlık arkadaşım bu arada.
Annesi yapıyor.
Eksik olmasın, sağ olsun.
Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık, yemeğimizi yedik. E, soframız böyleydi. E, bunu arkadaşım, Kıbrıs'ta okuduğum arkadaşımın annesi. Biz Kıbrıs'tayken, Kıbrıs. <laughs> Biz Kıbrıs'ta okuduğum dönemde arkadaşımın annesi böyle marmelatları yapıp yapıp bize gönderirdi sağ olsun. Gerçekten elinin lezzeti. O marmelatı hayatımda ilk defa o zaman yemiştim. Yani kuşburnu marmelatını. Normalde bizim dağlarda çok var. Nedense yapmadık bilmiyorum. Belki de toplaması külfetliydi. Ondan da olabilir. Çok güzel tadı var. Bir de şöyle Tokat'tan sucuk göndermiş arkadaşlar. Tabii ki bunu birazcık Emre gömdü. İlk geldiğinde şöyle göstereyim. Şöyle Tokat'tan yazıyor, görüyorsun. Yöresel lezzet. Ee, Emre gömdü. Şöyle bakın göstereyim. Çok güzel. Bizim Emre ile en sevdiğimiz şey gerçekten bu cevizli sucuk. Çok severiz. Aşırı severiz. Göndermiş sağ olsun. Arkadaşlar bu arada şunu söyleyeceğim. Bu kesinlikle bir reklam değildir. Ama benim arkadaşımın annesi bunları yapıp satıyor. Tamam mı? Bunları, bunları satıyor. Tokat sarması, özür diliyorum. Tokat yaprağı çok meşhurdur. Üzüm yaprağı. Onları satıyor. Menemen satıyor. İşte aklınıza gelebilecek her türlü ev ürünü. Mesela menemendir, reçeldir, işte pekmezdir. Bunların hepsini satıyor arkadaşımın annesi. Ola ki siz de böyle kuşburnu marmelatı seviyorsanız, bu kadıncağız çok uğraşıyor bunlarla. Ben buraya telefon numarası buraya yazacağım. Yani alırsanız böyle bir dönemlerde destek olursanız sevinirim. Hani bunları yiyorsanız tabii ki bence. Bu videoda onlar için bir sürpriz olsun. Bunları sattığını ben biliyorum çünkü. E, bu da size ona destek desteğimiz olmuş olsun. Ablamızın hakkı bize çok vardı çünkü. E, burada bin kişi izlese beş kişi alsa değil mi arkadaşlar? Ona bir destek olunmuş olur. Marmelat harika. Hem şekerlisini yapıyor hem şekersizini, özünü yani. Onların, onu da söyleyeyim de yani. Aklınıza gelecek her şey var. Ben telefon numarasını bıraktım. Serap Emre'den arıyoruz ya da Serap'tan derseniz de o zaten hemen anlar. Ben söylerim ona sürpriz olduğunu. Sana bir sürprizim var derim. Öyle işte arkadaşlar. Hadi bakalım. Umarım beğenirsiniz siz de. Evet arkadaşlar. Emre geliyorken ben de geldim <laughs> Amine'yi almaya ama şu an Amine'yi almaya geçmeyeceğim. Daha çıkmasına bir buçuk saati var. Kız kardeşimin yanına geldim. Ee, biliyorsunuz nişanlanacak, nasip kısmet olursa. Nişanlık arıyoruz. Nişanlıklar çok pahalı. Kiralık nişanlık alıyoruz. Eğer böyle uyguna İstanbul'da gidebileceğimiz ya da Kocaeli'de gidebileceğimiz yerleri biliyorsanız gerçekten yazın kızlar ya. Çok pahalı. En az iki buçuk milyardan başlıyor. Yazık günah yani ya. üç dört saat giyeceksin, iki buçuk milyara kiralayacaksın. Acı yani, çok acı. Varsa uyguna bildiğiniz ama güzel, şöyle biraz da güzel olan yazabilirseniz çok sevinirim bu arada. Şöyle göstereyim kızı kardeşim. Böyle büyük bir çeyiz dükkanında, mağazasında çalışıyor. Tüm ev aletlerini bulabiliyorsunuz burada yani. Şimdi fırına gitmiş. Ben de onu bekliyorum. Sonra kızımı almaya geçeceğim biraz Ami Münevver'le sohbet ettikten sonra. Evet arkadaşlar, Amine'yi aldım. Şu an otobüs bekliyoruz. Amine uyudu, uyuyacak. Ah, bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Olur mu? Görüşürüz.